Tamam.
Neredeyiz Niyaz Bey?
Şu anda Demre'de bulunan üç ağızdayız. Ki ben de mi üç ağız dedim, pardon. Şu anda Demre'de bulunan çay ağzındayız. Burası Andriake Antik Kenti olarak geçiyor. Aynı zamanda burada bir çay var gördüğünüz gibi. Bu çay denize dökülüyor. Likya yolu güzergahında burası.
Biraz da şöyle. Ön taraf manzaramızı görünüz. Çok güzel karette karettalar var. Kayda alıp onları da ekleyeceğim. Bu bizim şimdi e, Insta üç yüz altmış Ice Pro ile ilk YouTube videomuz mu olsun Toto'cum?
Aynen, YouTube anımız.
Anı arkadaşlar, biz anılarımızı atacağız. Minnoş.
Şöyle ver bakalım ben. Böyle mi çekelim? Böyle daha mı iyi?
Yo, uzun olduğu için çıkıyor zaten.
Çıkıyor mu?
Hadi gel şimdi bir şimdi şimdi bir karetta avına çıkıyoruz.
Bak. Dur. Ağırmış biraz. Hadi bakalım.
Karetta
Karetta. Uslu olursanız karettaları görebilirsiniz.
videonun sonuna.
Lay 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 lay. Şapka gidiyor şapka.
Yarım kürekle.
Lay lay. Yarım kürekle sup show. Ray ray ray. Daha önce sesimin güzel olduğunu söylemiş miydim? O zaman şimdi ne söyleyeyim?
Son
Tosbik, Tosbik canım arkadaşım. Sonrası neydi? Niye gidiyor? Hop.